Yenigün TV'de Peyvend'le İş Dünyası'nda yine sizlerle beraberiz. Bu hafta İzmir'de çok büyük bir firmanın etkinliği var. Tabii ki de yanımızda Anadolu Efes'in Kurumsal İletişim ve İlişkiler Direktörü Selda Susal bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, çok teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Biz çok iyiyiz. Sizin gibi böyle büyük firmalar İzmir'de gördükçe çok daha iyi oluyoruz. Çünkü o sizin vermiş olduğunuz enerji aynen bize yansıyor diye düşünüyorum.
İzmir'in de bizim kalbimizde çok özel bir yeri var. İlk fabrikamızı burada açtık.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim için çok özel bir yer.
Evet, ne güzel, ne iyi yaptınız. Birazcık Selda Hanım'dan bahsedebilir miyiz? Birazcık izleyicilerimize tanısın isteriz.
Tabii. 1972 İstanbul doğumluyum. Çocukluğum Almanya'da geçti. 1985 yılında Türkiye'ye döndüm. Sonrasında da kendimi hani üç kelimeyle tanımlayacak olursam aslında kendimi bir gezgin olarak tanımlayabilirim.
Oo, ne güzel.
Bir yaşam hakkı savunucusu olarak tanımlayabilirim ve bir iletişimci olarak tanımlayabilirim.
Süper. Harika. Bundan daha güzel anlatılamazdı herhalde. <laughs> Çünkü gerçekten şimdiye kadar yaptığım röportajlarda herkes belli eğitime şey veriyor, yer veriyor, işte okuduğu okula, mesleklere. Ama ilk defa sizin gibi bu kadar evrensel anlatan ilk kişisiniz programlarımda.
Evet, çünkü insanların kendini sadece meslekleriyle ya da kariyerleriyle özdeşleştirmesinin hayatın çok küçük bir kesimini oluşturduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
O bağlamda da birazcık daha hani geniş kapsamlı olarak Selda kimdir biraz onu anlatmak istedim.
Süpersiniz. Vallahi harika. Enerjinize bayıldım.
<laughs> Çok teşekkürler.
Anadolu Efes'le nasıl kesişti yollarınız?
Anadolu Efes'le yollarım nasıl kesişti? Ben iş hayatına 1995 yılında başladım.
Hı hı.
Önce telekom sektörü, ardından lojistik sektörü, sonrasında tütün sektörü derken 2015 yılında kurumsal hayattan ayrılıp kendi hayallerimin peşinden koşmaya karar verdim. Ve yaklaşık 4-4,5 yıl kadar da bunu yaptım. Sonrasında 2019 yılının sonunda yolum Anadolu Efes'le kesişti ve beni çok heyecanlandıran bir marka. Kişisel hayatımdaki değerlerimle şirket değerlerinin çok özdeşleştiği bir marka. O bağlamda da tekrar kurumsal hayata dönmeye karar verdim ve 2019 yılının sonundan bu yana da Anadolu Efes'te çalışıyorum.
Evet, kurumsal iletişim tarafında. Demek ki gerçekten hayallerinizi bu kadar yön verdikten sonra inandığınız bir kurumsalsa demek ki hayallerinizi burada gerçekleştirebileceğinizi düşündünüz muhtemelen.
Kesinlikle. Kesinlikle, çünkü kendi değerlerinizle örtüşen bir kurumda çalıştığınız zaman tek başınıza yapabileceğiniz şeyler kısıtlıyken bir kurumda o değerleri gerçekleştirmek çok daha fazla etki yaratabiliyorsunuz.
Evet, çok güzel bir şey. Hı hı. Hı hı.
Bu da bence insana çok olağanüstü bir tatmin ve mutluluk veriyor.
Evet, kesinlikle öyle. Bir de ekip dayanışması burada tabii çok önemli. Yani Anadolu Efes'in tabii o kadar çok birbiriyle bağlantılı, zaten Konuşacağız ilerleyen dakikalarda ama yaptığı etkinliklerde bir araya geldiği o enerji ve verdiği, dışarıya verdiği sinerji çok daha başka.
Kesinlikle.
Çok büyük tatmin.
Dayanışma kültürü çok yoğun olan bir şirket, bir kurum kültürüne sahip.
Hı hı. Hı hı.
Kuruluşundan bu yana hep böyle olmuş. Dolayısıyla çok kıymetli buluyorum bunu.
Evet. Evet, ne güzel. Birazcık tabii şeye girmek istiyorum. Yani sizin kendi yaptığınız hem reklam çalışmalarında hem PR'da hem de dışarıya verdiğiniz diğer etkinliklerde çok güzel projeleriniz var. Sürdürülebilir projeleriniz var. Mesela turizmden başlayabilir. Gelecekte turizmde diye bir projeniz var. Sürdürülebilir bir proje. Ama turizmin dışında da birçok verdiğiniz aktiviteler var, projeleriniz var. Bunlardan böyle yavaş yavaş böyle bahsedersek sevinirim.
Tabii. Tabii ki. Gelecek turizmde dediğiniz için onunla başlamak isterim.
Hı hı.
Çok önem verdiğimiz, çok keyifle yaptığımız projelerimizden, programlarımızdan biri aslında. Bu yıl 15. yılını kutluyoruz. Türkiye'nin halen ilk ve tek sürdürülebilir turizm programı. Burada üçlü bir paydaş işbirliğimiz var.
Hı hı.
Anadolu Efes ile birlikte Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ve Kültür ve Turizm Bakanlığı işbirliğiyle yürütüyoruz.
Hı hı.
Aslında amacı nedir bu projenin? Sürdürülebilir turizmi bir yerel kalkınma modeli haline dönüştürmek ve böylelikle hem bir yandan turizmi, Türkiye ve turizm dediğimiz zaman deniz, kum, güneş üçlüsünü hep hayal ediyoruz ama bizim onun ötesinde çok daha kıymetli değerlerimiz var, daha henüz keşfedilmemiş değerlerimiz var, kültürel zenginliklerimiz var ya da yok olmaya yüz tutmuş bazı değerlerimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunları aslında gün yüzüne çıkartarak turizmi sadece 3 ay yaz aylarına yaymak değil, aslında 12 aya yayan ve yerel kalkınmaya ve özellikle de kadınların güçlenmesine katkı sağlayan bir modele dönüştürmek.
Hı hı.
Bugüne kadar yaklaşık 19 tane projeyi destekledik ve bu 19 projeyle 200 binin üzerinde insanın hayatına dokunma imkanı bulduk.
Hı hı.
500'ün üzerinde de kadına sürdürülebilir bir gelir kaynağı sağlama imkanı bulduk.
Çok güzel.
Yaklaşık sanıyorum 600 adet STK ile birlikte çalıştık, işbirliği yaptık ve 20'nin üzerinde de üniversiteyle yine aynı şekilde bu proje çerçevesinde çalıştık.
Hı hı.
Etkileri çok büyük oldu. Sosyal etki yaratmak, önemli olan sanıyorum etkiyi yaratıyor olabilmek.
Hı hı.
Burada hem ulusal anlamda hem uluslararası anlamda birçok ödüle sahip olmanın dışında literatüre de girdi, kitaplara girdi, makalelere konu oldu uluslararası boyutta.
Hı hı.
O bizi çok mutlu ediyor. Ne gibi etkileri oldu diye baktığımızda da birkaç örnek verebilirim aslında.
Lütfen.
Örneğin Lavanta Kokulu Köyü çoğumuz biliyoruzdur.
Hı hı.
Lavanta Kokulu Köy projeye dahil olan, Gelecek Turizm'de projesine dahil olan projelerden bir tanesi. Baktığımız zaman projeye dahil olmadan önce tesadüfen yılda yaklaşık 1000 kadar ziyaretçi alıyordu.
Hı hı.
Pandemi dönemi öncesinde 1 milyon ziyaretçi oluştu. Ve burada tersine göçten tutun da yeni işletmelerin bölgeye kazandırılmasına kadar, kadınların iş sahibi olmasına kadar birçok etki yarattığımızı gördük. Aynı şekilde geçtiğimiz yıl itibariyle bir Kars peynir rotası oluşturduk.
Çok güzel. Hı hı.
Dünyada çok sayılı miktarda sanıyorum 20'yi bulmuyor peynir rotaları var.
Hı hı.
Kars'ı da onlardan bir tanesi haline getirdik ve dünyayı, evet, yeni açılan bir müzemiz var.
Orada bir müze var zaten. Çok da meşhur. Evet.
Dolayısıyla Kars'ı da böyle dünya peynir rotaları arasına yerleştirme imkanı bulduk bu proje vesilesiyle.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel projeler yapıyorsunuz ama burada mesela bir de çok sponsorluk da verdiğiniz alan var böyle projelerde. Sürdürülebilir kısmında nasıl karar verip tercih ediyorsunuz?
Hı hı.
Yani o ilerideki aşamayı nasıl görüyorsunuz mesela?
Hı hı. Öncelikle burada bizim odak alanlarımız var.
Hı hı.
Yani Anadolu Efes hangi alanlarda yatırım yapıyor ya da sürdürülebilir projeler hayata geçiriyor diye baktığımız zaman bizim ilgi alanımızda zaten basketbol var.
Hı hı.
40 küsür yıldır sanıyorum Anadolu Efes'in ilk sosyal fayda projesi olarak tanımlanabilecek Anadolu Efes Spor Kulübümüz var. Basketbolu Türkiye'de yaygınlaştırmak ve uluslararası anlamda da ses getirmek adına çok önemli başarılar elde ettiğimizi düşünüyorum o tarafta.
Evet. Hı hı.
İkinci alanımız tarım. Biz sadece bir bira şirketi değiliz. Biz aynı zamanda bir tarım şirketiyiz. Çünkü ham maddelerimizin iki tanesini biz topraktan alıyoruz.
Hı hı.
Ve tarımsal ekonomiye de o anlamda çok ciddi bir katkımız var. Üçüncü alanımız kültür sanat. Hayatın her anındaki keyfi çoğaltmak arzusundayız. Türkiye'deki sanat üretimini arttırmak ve aynı zamanda kültür sanatı herkes için erişilebilir hale getirmek misyonuyla çalışıyoruz. Dolayısıyla üçüncü odak alanımız bu. Dördüncü odak alanımız turizmden bahsettik. Turizm ve kadını birlikte değerlendirebiliriz. Bunun gibi hani odak alanlarımız çerçevesinde projeleri değerlendiriyoruz ve orada bize bir proje geldiği zaman aslında uzun vadeli nasıl bir etki yaratabiliriz?
Hı hı.
Buna bakıyoruz. Eğer gerçekten erişilebilirliği arttırıyorsa, etki yaratabileceğine inandığımız projelerse bunlara yatırım yapıyoruz ve hiçbir zaman da tek seferlik proje yapmaktan yana değiliz.
Hı hı.
Hep uzun soluklu olsun, sürdürülebilir olsun ki gerçek etkiyi o anlamda yaratabilelim.
Hı hı. Alabilelim. Herkes tarafından tabii, sadece sizin firma için değil, herkese ne mesaj verdiğiniz de tabii çok önemli.
Kesinlikle.
Gençlerle yaptığınız birkaç proje var mı turizm dışında? Gençlere verdiğiniz destek?
Var. Özellikle baktığınız zaman girişimcilik ekosistemi içerisinde yaptığımız çalışmalar var.
Hı hı.
Burada yine paydaşlarla birlikte çalışıyoruz. Özellikle İTÜ Çekirdek bizim önemli paydaşlarımızdan bir tanesi.
Hı hı.
Girişimcilik ekosisteminde çalışırken aslında böyle sadece hibe verelim ve finansal olarak destekleyelim gibi bir model benimsemiyoruz.
Hı hı.
Daha çok kazan kazan ilişkisi yaratmak üzerine çalışıyoruz.
Çok güzel.
Bu anlamda da iletişim desteğinden tutun, mentorluk desteğine ya da network'ümüze erişime kadar işbirlikleri yapıyoruz.
Hı hı.
Birkaç örnek vermek gerekirse bugüne kadar 10 kadar girişimi desteklediğimizi söyleyebilirim ve bunun içinde 500 bin TL'nin üzerinde bir hibe sunduk.
Süper. Hı hı.
Örneğin desteklediğimiz girişimlerden bir tanesi Pabinno, akıllı musluk ve bar teknoloji alanında şu anda dünyanın ilk 6 girişiminden bir tanesi haline geldi.
Çok güzel.
Bu arkadaşlarımızın başarısını gördükçe de aslında hani gurur duyuyoruz ve onların yolculuğuna eşlik etmek bizim için o anlamda çok keyifli oluyor. Aynı şekilde işte örneğin BioLive diye bir girişim var. Onlarla da zeytin çekirdeğinden plastik üretmek ve böylece aslında daha doğa dostu bir takım çözümler üretmek anlamında yaptığımız destekler ve işbirlikleri var.
Hı hı. Hı hı.
E-Cording'le bir çalışmamız var. O da dronlar aracılığıyla ağaç tohum toplarını insanın el değmeyen yerlere ulaştırılması ve ağaçlandırmaya katkı sağlaması yönünde çalışmaları var.
Evet. Hı hı.
Orada yine işbirliklerimiz var. Burada tabii önemli olan bir konu da girişimcilik ekosistemi içerisinde kadınların desteklenmesi. Startup Watch'a baktığınız zaman 2010-2020 yılları arasında kadın girişimciler nezdinde değerlendirdiğinizde %16 civarında aslında oldukça az bir kadın girişimci olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yatırım alma noktasına geldiğinde bu oran daha da düşüyor, %13'lere düşüyor. Bizim desteklediğimiz startuplarda mutlaka bir dengeye dikkat ediyoruz. Kadın erkek dengesine dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Ve desteklediğimiz girişimlerin içerisinde de %60'ının en az bir kadın girişimcinin dahil olduğundan da hani mutluluk duyuyoruz.
Çok güzel. Evet, ne kadar güzel başarılara imza atmışsınız ve belki bu da işte yaptığınız projelerin sonucunda ortaya çıkıyor sanırım, değil mi? Yani projeler böyle başarıya ulaştıkça daha çok gurur duyuyorsunuz kesinlikle.
Ulaştıkça biz de çok mutlu oluyoruz. İnsanların hayatının başarılı bir şekilde devam etmesini görmek, onların kat ettikleri yolları tanıklık edebilmek gerçekten insanı çok mutlu ediyor, çok memnun ediyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Bir de tabii Ege bölgemiz var. Ege bölgesinde şimdi çok büyük de bir fabrikanız varken burada eminim başka sosyal sorumluluk projelerine de yatırım yapmışsınızdır diye düşünüyorum tabii.
Var mı öyle güzel şeyler?
Doğrudur, kesinlikle. Gelecek Turizm'de kapsamında hayata geçen burada önemli iki tane projemiz var. Bir tanesi Seferihisar'da kadınların bir mutfak atölyesi var.
Hı hı. Hı hı.
Ve onun dışında da Foça'da turizmi 4 mevsime yayma üzerine bisiklet rotalarının dahil olduğu, balıkçılık turizminin dahil olduğu, yürüyüş rotalarının dahil olduğu güzel bir sosyal fayda projemiz var diyebilirim.
Hı hı. Süper. Hı hı. Hakikaten şöyle aslında hem yerel kalkınmayı, o yöresel kültürü de koruyarak çok güzel destekliyorsunuz. Bu anlamda hakikaten çok teşekkür ediyorum bütün tüm Türkiye adına ve Ege bölgesindeki kişiler adına.
Çorbada bir tuzumuz olabiliyorsa ne mutlu bize.
Mutlaka oluyor. Çünkü zaten sizin gibi büyük firmaların bir şekilde bu işbirlikleri içerisine girmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü başka türlü çok zor kalkınıyor herkes. Dolayısıyla bir de böyle çok zor günlerden geçerken o yüzden gerçekten desteğinize ihtiyacı var bence herkesin.
Sanırım hepimizin elimizi taşın altına koyması gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Evet.
Dayanışma çok önemli, işbirliği çok önemli ki gerçek anlamda faydayı ortaya çıkarabilelim.
Hı hı. Evet, kesinlikle öyle. Şimdi tabii 2 sene önce çok büyük bir bütün dünyanın yaşadığı bir Covid-19 pandemi salgını gerçekleşti.
Evet.
Birçok şirket etkilenirken Anadolu Holding tarafı ya da Anadolu Efes tarafı hani nasıl bir önlem aldı? Ya da bundan sonraki işte süreçlerde o dijital tarafta, dijital platformda ne gibi şeyler yapacak Anadolu Efes?
Hı hı. Hı hı, hı hı. Şimdi pandemi dönemi baktığınız zaman sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında belirsizliklerle dolu ve herkesin ilk kez karşılaştığı, geçmişe yönelik bir deneyimin iş dünyasında var olmadığı bir süreçti.
Hı hı.
Bununla birlikte iş sürekliliği planları olan şirketlerin daha hızlı adapte olabildiğini gördük bu süreç içerisinde. Anadolu Efes'te de biz her zaman için iş sürekliliği planlarımızı sürekli olarak güncelleyen, sürekli senaryo çalışmaları yapan ve olası krizlere de her zaman hazırlıklı olan bir şirketiz.
Hı hı.
Bu tip bir dönemde, pandemi döneminde bizim en önemli önceliğimiz ekosistemimizle dayanışma içerisinde olmak.
Hı hı.
Çünkü işte baktığınız zaman yeme içme ve eğlence sektörü pandemiden ilk etapta ve en fazla etkilenen sektörlerden bir tanesi oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla hem iş ortakları tarafında ticari kolaylıklar sağlayarak oradaki süreci yöneterek bir dayanışma göstermek.
Hı hı.
Aynı şekilde baktığımız zaman işte restoranların kapanması, yeme içme mekanlarının kapanması sonucunda maaşını tam alamayan, işini kaybeden ya da maaşını eksik alan bir takım çalışanlar olduğunu gördük.
Hı hı.
Dolayısıyla orada Ahbap Derneği ile Dayanışma Birlikte Güzel diye bir kampanya hayata geçirdik.
Ve orada emekçilerle kol kola vermeye çalıştık.
Çok güzel.
Aynı şekilde kültür sanat tarafında da çok zorlu ve sancılı bir süreç içerisine girdi. Orada da kapanmaların etkisiyle birlikte. Dolayısıyla kültür sanatın sürdürülebilirliği anlamında özellikle tiyatro oyunlarının dijitalleşmesi noktasında desteklerimizi vermeye gayret ettik.
Hı hı.
Geçtiğimiz yıl yaz aylarında Açık Hava'da tiyatro kooperatifiyle bir işbirliği yaparak yine aynı şekilde özellikle tiyatroların seyirciyle buluşmasına ve gelir elde etmesine vesile olmaya çalıştık.
Hı hı.
Bunun gibi çalışmalarla aslında hani dayanışmayı güçlendirmeye gayret ettik.
Hı
Öte yandan dijitalleşme sizin söylediğiniz gibi çok çok önemli ve çok kritik. Aslında yıllar önce başlayan bir süreçti ama son pandemiden çok kısa bir süre öncesinde başlayan ciddi bir dijital dönüşüm çalışmamız vardı ve sanıyorum Türkiye'deki ilk uzaktan dijitalleşme, o kapsamdaki bir dijitalleşme projesini de Anadolu Efes'te tamamlamış olduk. Devam eden bir yolculuk tamamlamış olduk derken hani bunun bir sonu da yok, o yolculuk her zaman devam ediyor.
hı. Hı. Evet.
Dolayısıyla bunların kıymetli çalışmaları olduğunu düşünüyoruz. Hepimiz bu süreçte öğrendik. Bu öğrendiklerimiz hepimizi geliştirdi. Bir adım daha öteye gitmemizi sağladı ve o anlamda da hani bir öğrenim fırsatı olarak görmek gerektiğini de düşünüyorum.
Evet, aslında dururken pandemide birazcık koşturmamıza sebep oldu. Yani bir yandan durduk, bir yandan dijital tarafta da çok hızlı ilerlemenin o anını yaşadık diye düşünüyorum. Bu aslında çok zor bir çok tezat bir şey ama maalesef bunu yaşadık hep birlikte.
Evet. Evet, yaşadık. Sonuç itibariyle bu tip dönemlerde çözüm bulmak ve sürdürülebilirliği sağlamak çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ve burada da dijital teknolojiler bu çözümleri bulmamız konusunda her sektör için yardımcı oldu ve bu geçiş sürecini olabildiğince az hasarlı, yani hasarsız demek belki mümkün değil.
Evet. Hı hı. Kolay atlat. Evet, hasarsız. Evet.
Her sektör mutlaka bundan bir etkilendi.
Hı hı. Hı hı.
Ama geçiş dönemi içerisinde hiçbir şey kalıcı değil. Her şey geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla bunu bir geçici dönem olarak nitelendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Bu geçiş sürecini olabildiğince az hasarla atlatmamıza yardımcı oldu diyebiliriz.
Atlatmak lazım. Evet. Şimdi bu akşam çok güzel bir etkinliğiniz var. Yine kültür sanat anlamında gençlere, tiyatro alanında da sürekli desteklediğiniz bir proje.
Evet. Hı hı.
Mavi Sahne tarafında ama Ege'de yapıyor olmanızın sebebi nedir ve bundan sonraki süreçlerde bu devamlılığı sağlayacak mı sürdürülebilir kısmında?
Tabii ki. Önce bu akşamki etkinliğimizin ne olduğundan biraz bahsedeyim.
Hı hı, lütfen.
Pop-up Mavi Sahne adında bir konsept geliştirdik biz bu yıl. Mavi Sahne 2018 yılında kurduğumuz bir platformdu. Konuşmamın öncesinde bahsettiğim gibi biz her zaman için Türkiye'de kültür sanatın üretimini geliştirmek, arttırmak ve aynı zamanda kültür sanata erişimi kolaylaştırmak için çalışıyoruz ve Mavi Sahne'yi de bu amaçla kurduk.
Kolaylaştırmak. Hı hı.
Çünkü şunu gördük, çok yetenekli tiyatro, genç tiyatrocuların ve tiyatro oyunlarının olduğunu biliyorduk. Ancak bunlar sahne bulmakta oldukça zorlanıyorlardı. Aynı şekilde özellikle gençlerin, özellikle üniversite öğrencilerinin tiyatro biletlerine erişim anlamında zorlandıklarını gördük. Ve Mavi Sahne ile biz bir yandan bu yetenekli tiyatrolara sahne sağlarken diğer yandan da özellikle gençlere uygun bir fiyatlı tiyatro biletleri sunarak onların tiyatroya erişimini kolaylaştırdık.
Hı hı.
Şimdi bunu Mavi Sahne'yi mekandan bağımsız olarak yeme içme ve eğlence mekanlarına taşıyarak farklı bir formata getiriyoruz. Burada Berkay Ateş'le bir işbirliği yapıyoruz.
Hı hı.
Ve Yazarlar Ormanı adını verdiğimiz bir tematik etkinlikler düzenliyoruz. Bu yıl içerisinde 4 şehirde gerçekleştireceğiz. Ankara, İstanbul, İzmir ve Eskişehir. Berkay Ateş'in çok farklı konukları olacak ve farklı temalarla her etkinlikte bir konu işleyecekler.
Hı hı.
Sanat eserleri, şiirler üzerine konuşacaklar, yazarlar üzerine konuşacaklar, şairler üzerine konuşacaklar.
Çok güzel.
Kültür sanatı desteklemenin dışında Yazarlar Ormanı'nın başka bir misyonu daha var. Aynı zamanda doğaya da artı bir oluyor. Çünkü Yazarlar Ormanı'nı izlemeye gelen her bir kişi için biz Anadolu Efes olarak bir ağaç tohum topunu doğayla buluşturuyor olacağız.
Çok güzel. Süper, harikasınız.
Neden İzmir'de yapıyoruz?
Bunu
Az önce de bahsettiğim gibi İzmir bizim için çok kıymetli.
Hı hı.
İlk fabrikamızın kurulduğu yer.
Evet.
Dolayısıyla burada olmazsak olmaz.
Evet, ne kadar peki bunun devamlılığı olacak mı? Ya evet, bu akşamla yayılacak.
Bütün bir yıla yayılmış bir program olarak düşünebiliriz bunu.
Tamam, süper, harikasınız. Vallahi enerjinize bayıldım.
<laughs> Çok teşekkürler.
Zaten firmaya da bayılıyoruz. Burada hep beraber ekipçe ama hakikaten bu ekip ruhu ve verdiğiniz o sinerji, herkese yaydığınız o destek ve işbirliği çok daha önemli. Çok teşekkür ediyoruz şimdiden.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Evet efendim, Yenigün TV'de Peyvend'le İş Dünyası'nda bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.